Evet, güzel bir karşılaşma.
beş bir bitti herhalde.
Güzel bir karşılaşma beş bir e, sona erdi. İsa Kaptan, bugün takımda bazı sıkıntılar gördük. Yani tam playoff öncesi. Az önce Nasuh Kaptan'la da konuşuyorduk. Ee, özellikle kaleci çok iyiydi. Sen de gerçekten de çok iyiydin ama son vuruşlarda bir sıkıntı var gibi takımda.
Katılıyorum var. Ee, zaten Nasuh abi ile oynamamızın playoff öncesi sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani playoff'ta yenileceğimize <laughs> burada yeniliriz. Playoff'ta daha sağlam çıkarız. Çünkü farkı gördük. Ee, çok iyi bir takım yapmış. Tebrik ediyorum. İnanılmaz güzel top çeviriyorlar. Yani bildiğim Barcelona diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz ya.
<laughs> Ya bizimkilerde tutukluk vardı. Ee, yani biz bekliyorduk. Biz defansif oynamayı bekliyorduk. Onlar bizden daha iyi top çevirdiğini biliyorduk. Biz bulduğumuzu atacaktık ama olmadı. Ya birkaç tane de net pozisyon kaçırdık. Özellikle ilk yarı sıfır sıfır bitti. Ee, GençPen vallahi Alper'e çok tebrik ediyorum.
Evet.
İnanılmaz toplar çıkarttı. Yani ayakta alkışlanacak bir performans. İkinci yarıda da e, çok teknik paslar. Kale ağzında boş toplar. Vallahi tebrik ediyorum. İnşallah playoff'ta e, artık final mi diyeyim, yarı final mi diyeyim, İnşallah oynarız yani.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki Nasuh Kaptan, şunu sormak istiyorum. Şimdi bugün gerçekten de sıfır sıfırdı maç ve son dakikada Harun bir tane net pozisyonu kaçırdı. Atamadı. Belki de kırılma anı oldu. Doğru mudur? Yani senin de futbol bilgine güveniriz. O yüzden soruyorum.
Ya şimdi futbol zaten e, hani ilk yarıyla kıyaslanmıyor. Futbol e, dediğiniz gibi artık e, normal maçlar doksan dakika, e, burada elli dakika. Hani bugün zaten ben Dragon'u her zaman İsa Kaptan'la gerçi çok fazla görüşmüyoruz ama e, diğer arkadaşlarla her zaman e, saygı duyduğumuz takım. Gerçekten e, bu sene çok güzel emek verdiler. Hani çok iyi yerlerdiler. Futbol olarak da defans anlamında yani takdir ettiğim takımlardan bir tanesi. Zaten yedi gol sayıları belli. E, defans olarak iyilerdi. Hani biz de bugün zorlanacağımızı yani e, iyi takımız, ayağa top yapıyoruz ama ilk yarı gerçekten zorlandık. Hani defansı çözemedik. Ama ikinci yarı e, yani golden sonra erken bulduk.
Golden sonra çözüldü. <laughs>
İkinci, iki, ikinci yarının başında golü bulunca zaten e, maç daha rahat oldu bizim için.
Bir anda üç sıfır oldu zaten, değil mi?
Evet, yani maç maç hı yani
Aynen. Yani bir sıfıra kadar şeydi. E, asıl ama birden sonra bir anda ne oldu? üç sıfır oldu. Ben anlamadım zaten.
ya zaten hani pozisyon olarak, oyun olarak tabii ayağa topu yapıyorduk. Oyun olarak üstün taraftık ama e, defans olarak gerçekten arkadaşlar elinden geleni yaptı. Hani topun önüne kendini attılar, mücadeleler ayakta kaldılar. Hani dediğim gibi yani kendilerine teşekkür ediyorum. Centilmence oynadılar. Hakeme çok teşekkür ediyorum bu arada. Hakem de çok güzel maç yönetti. Mete Hoca'ya teşekkürler. Yani dediğim gibi İsa Kaptan inşallah e, playoff'larda e, üst seviyelerde karşılaşırız. Finallerde, yarı finallerde.
Biz de bu kadar zorlu dönemde her iki kaptanı da burada basın toplantısında görünce gerçekten de centilmenlik budur dedik. Her iki kaptanı da kutluyoruz. Tekrar başarılar diliyoruz playoff öncesinde.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.